Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar kameraların karşısındayım. Ben Ata. Bu videomuzda sizlerle beraber kanalıma para kazanmasının neden kapatıldığından sizlere bahsedeceğim. Aynı zamanda sizin de başınıza benzer şeyler gelirse neler yapmanız gerektiğinden kısaca şöyle bir bahsedeceğim. Ee, öncelikle kanalımıza para kazanması on sekiz Aralık iki bin yirmide açıldı. Bundan tam üç ay sonra, yani geçen cuma, e, on sekiz Mart iki bin yirmi birde kapatıldı. Nedeni de şöyle. Normalde, e, başvuruyu yaptıktan üç ay sonra Google E-Pin kodu girmeniz gerekiyor, gerekiyor. Size zaten söylüyor hani Google E-Pin kodunuzu giriniz diye. Eğer aldıysanız bu kodu adresinize ulaştıysa. Ama eğer ya gelmediyse ya da kaybettiyseniz o kodu tekrardan istiyorsunuz. Ee, normal şartlarda para kazanmanız kapatılmaz. Bu sebepten ötürü. Kodu giremediğiniz için vesaire. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben kimlik doğrulaması yapmadığım için para kazanma kapatıldı. Yani kanalımda herhangi bir telif hakkı, çalıntı içerik, çalıntı müzik tarzı hiçbir şey yok. Bunun, e, telif hakkı ile alakalı en ufak bir sıkıntı yok. Kimlik doğrulaması yapmadığınız sürece kanalınızda para kazanması kapalı kalıyor. E, kimliğinizin fotoğrafını çekip yollamanız ve o fotoğrafın doğrulanması gerekiyor. Onay vermesi gerekiyor ki siz para kazanmaya devam edebilin. E, şöyle bir sıkıntı var. Mağdur olmamın sebebini anlatacağım şimdi. <coughs> Ee, benim kimlik eski bir kimlik, fotoğraf vesaire yok. Biliyorum on beş yaşına itibaren, e, bu, e, sorunun halledilmesi gerekiyor. Fakat ben neredeyse yirmi yaşındayım. Pazar günü yirmiye geleceğim yani. E, yirmi yaşında olmama rağmen yaklaşık ben kendi isteğimle nüfus müdürlüğüne gidip fotoğraf koydurmak istesem maalesef kardeşim veliyle gelmek zorundasın demelerinden ötürü, böyle saçma sapan bir olay olmasından ötürü, e, kimliğe fotoğraf koyduramıyorum. Ve bunu da yapamadığım için de tabii kimliği doğrulamıyorum. Bu yüzden de kanalım para kazanmaya kapatıldı ve şu anda videolarımın hiçbirinde reklam yok. Yani geçen sene gitmiştim. Geçen sene bu konuda mağdur olmuştum. Mağduriyetin acısını da şu anda çıkarıyorum gibi bir şey. Umarım sizin de başınıza gelmez. Eğer eski kimlikse hemen gidin yenileyin velinizle beraber. on beş yaşından itibaren bunu yapabiliyorsunuz zaten. İlla reşit olmanıza, reşit olmayı beklemenize gerek yok. Ben bekledim de ne oldu? Ki aslında beklemedim ama neyse. <clears throat> Bu sebepten ötürü para kazanmam kapatıldı. Ha, e, başvuruyu yaptıktan sonra zaten para kazanmanız yine açılıyordur. üç ay sonra, üç ay sonra böyle, e, E-Pin kodunu girmeniz gerekiyor. Eğer yine olmazsa tekrar istiyorsunuz. üç kereye kadar isteme hakkınız var. Üçüncüden sonra bu sefer normal, e, pin diye bir şey varmış. Herhalde pin falan gönderiyorlar numaranıza vesaire. Onu giriyorsunuz ve ondan sonra herhalde para falan çekebiliyorsunuz. O konuda çok bir bilgim yok.
Ben eğer o konuda mağdur olursam, bu sıkıntıları aşabilirsem eğer onunla alakalı bir videoda yaparım. Evet arkadaşlar, para kazanmanın neden kapatıldığını sizlere paylaştım. Biraz geç kaldım ama olsun. Ve neler yapmanız gerektiğini, karşınıza neler çıkabileceğini sizlere ufak tefek bahsettim. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Bu videoluk benden bu kadar. Videoyu biraz geç çekmemin sebebi de kanalımın belli bir düzeni var. Düzeni bozmak istemiyorum. Gelecek kamera karşısı, kamera karşısına geçeceğim videoda e, kanalımın düzeninden bahsedeceğim. Uzun bir zamandır yapmak istiyorum zaten. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınızı yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni, beğeni bırakabilir. Kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve isterseniz de kanalımıza oynatma listesinden başka videolarımıza ulaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.